Masaya vurma. Sıra annende.
Sıra bende.
Sıra Yiğit'te.
Tek elinde evet. Tek elin. Aferin. Çok güzel. Okey.
Wow.
Sıra bende. Sıra Yiğit'te.
Yavaş çok yavaş.
Yavaş Yiğit. Yavaş oğlum. Oğlum yavaş. Yavaş.
Nereden alacağım ki? Şuradan alayım bari.
Sen
Hayır onu değil onu alamazsın. Ha onu alabilirsin belki.
aferin ya.
Süpersin.
Çak. Sıra bende boku yedim.
Annesi?
Şuradaki kaldı.